Evet arkadaşlar, bir kokteyl domates serasında birlikteyiz. Bunu neden çekiyorum? Çünkü size şunu göstermek istiyorum. Ağustos'un sıcağından beri neredeyse üzerinde. Hava daha bir haftadır serinlemeye başladı. O da gece saatlerinde. Bakın yukarıda az önce gösterdiğim ısı, nem ve çiğ perdesi yüzünden sarı kıvırcıklığın yoğun olduğu bir dönemde bir tane bile kitlemiş sarı kıvırcıklık virüsü yok. Ve sürekli gördüğünüz gibi yollarda damlama var. Yollarda nemlendiriyoruz. Nem sağlamak için sıcakta bile ısı perdesini çekin. Tabi şartları var. Onlar için bana ulaşın.